Selamünaleyküm, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Biz neredeyiz? Bugün Porland Bakü Tezgahı'na tekrar buradayız. Ee, burada İtalya'dan, Türkiye'den gerçekten ne ararsanız var. Pizza dükkanı açmak istiyorsanız bize yakınlaşın. Size pizza dükkanının yeni konseptleri, yeni mağazamızın ürünlerinizi takdim edelim. Döner açmak isterseniz bize yakınlaşın. Konseptinizi, planını, projenizi yapıyoruz. Restoran açmak isterseniz tabak, çanak, bıçak, kaşık her şey burada var. Ben size bir tane fırından bahsetmek istiyorum arkadaşlar böyle ilgili. Bu gerçekten profesyonel bir fırın. Türk malı, taşları İtalyan malı. Bu şekilde pizza, lahmacun, pide yapabilirsiniz. Altı mayalandırma dolapları bu şekilde hamurları atıp burada mayalandırabiliyorsunuz böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunun soğutucusu da var bu şekilde. Sağlam garantili yani bu ürünler. Bu şekilde hamuru hani sağa sola saklamak yok. Hepsi elinin altına yap, pizza fırına at. Yap pideyi at fırına. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun kıymeti altı binden başlıyor fiyatı. Bunun akabinde tabii ki ucuz pizza fırınlarımız da var burada. Bunları göstereyim şöyle. Her marka, her çeşit ürünlerimiz mevcut. Burada böyle gidelim. Akabinde catering işi yapmak isterseniz, catering işi yapmak için de her türlü planımız, projemiz planlandırıp size takdim ediyoruz. Her türlü ürün var. Devrili tavalar, kazanlar, kepçeler, bilet ızgaralar mevcut. Böyle göstereyim. Burada yine e, Türkiye'nin en iyi markalarından Porland markasının ürünlerini, Paşabahçe'nin ürünlerini burada temin edebilirsiniz. Hamur yoğurma makinelerimiz var burada arkadaşlar. Bunları görmenizi isterim mutlaka. Profesyonel makineler hepsi de. Büyük, küçük. Hani sekiz yüz manattan başlıyor. üç bin dört bine kadar ürünler var. Hepsi de Türk malı, İtalyan malı bu şekilde. Yine Porland'ın bu şekilde restoranlar için tabaklar, servis tabakları bu şekilde. Kişiye özel altın kaplama restoranlar için, restoranlar için tabağımız, setimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle gelelim sizlerle arkadaşlar. Burada kahve makinelerimiz var. Burada böyle konsept yapmak isterseniz Coffee Shop kahve makinesi bizden alırsanız yanında kahvenin eğitimini, sunumunu bu şekilde planlarını yapabiliyoruz. Ücretsiz. Öyle gidelim. Burada kahve çeşitlerimiz çok, makineleri çok. Kredili de olabilir, taksitle de olabiliyor. Biz planlıyoruz, sizin konseptinizi kuruyoruz. Konseptimize göre, ona göre ücret de almıyoruz. Sadece bizden kahve makinelerini almanız. Her şey var bizde. Blenderlar, milkshakler, shortcikler hepsi mevcut burada. Böyle bunları gösterelim.
Burada hepsi var. Bir bar için her şey mevcut. Burada yine Türkiye'nin ürünleri bu şekilde. Bıçak Pirge gerçekten güzel marka. Hemen tavsiye ediyorum. Ben de Bursalıyım aynı zamanda. Bu bıçaklardan almanızı, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bana dua edeceksiniz. İnanıyorum bu şekilde. Böyle onun akabinde bakır kaplarımız hepsi mevcut. Catering işinde kırılmaz, paslanmaz çelik tabaklarımız, bakır kaplarımız, steak ve fasulye kaplarımız hepsi mevcut. Siz ne arzu ediyorsunuz? Biz sizler için temin edebiliriz, getirebiliriz. Porland Bakü. Böyle bu şekilde göstereyim. Bir de bizim kırılmaz tabaklarımız vardı. Bardaklarım hangi yerdeydi? Pardon. Oradaydı. Buraya gelin. Böyle böyle böyle. Evet. Bu şekilde yine restoranlar için, kafeler için, barlar için her şey mevcut. Küvetler bu şekilde, kırılmayan bardaklar. Vuralım. Atalım yere. Atalım bunu yere. Kırılan yok. Bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Her şey mevcut. Bardak, kırık bardak, paytos bu şekilde. Her tür modellerimiz var. Pive için, çay için bu şekilde. Böyle ayran için, su bardağı için her şey mevcut. Kırılmıyor arkadaşlar. At yere, istediğin kadar at yere kırılmıyor. Kesinlikle kırılırsa biz fazlasını bunu ödüyoruz. Sizleri bekliyoruz. Porland Bakü'ye. Öpüyorum, Allah'a emanet.